Kıymetli Merzifonlular, sevgili Amasyalılar, değerli basın mensupları, yedi bin yıllık kadim tarihiyle Orta Karadeniz bölgesini iç kesimlere bağlayan Amasya'nın bugün yoğun bir programımız var. Öncelikle şehrimizin trafik yükünü azaltacak, kent içi ulaşımı rahat ve konforlu hale getirecek, kent içi şehirler arası trafiği ayrıştıracak, sürüş güvenliğini artıracak Meray Kavşağı'nda incelemelerde bulunmaktayız. Ardından değişen, gelişen ve büyüyen Türkiye'nin mimarı AK Parti'mizin Merzifon İlçe Başkanlığı'nı ve Amasya İl Başkanlığı'nı, M H P İl Başkanlığı'nı ziyaret ederek dava arkadaşlarımızla hasbihal edeceğiz. Amasya'daki genel yatırımlar hakkında bilgiler alacağız. Ve tabii ki desteğini, teveccühünü bizden hiçbir zaman eksik etmeyen milletimizi, Amasyalı kardeşlerimizle bir araya gelerek esnafımızı ziyaret edeceğiz. Son olarak da gönülleri bir sofrada buluşturacağız. Amasyalılarla iftar programında bir arada olacağız. Değerli Amasyalılar, ülkemiz uzun bir süredir ekonomik bağımsızlığına kavuşmak adına Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde çok önemli mücadeleler veriyor. Üretimde, istihdamda, ihracatta, büyümede yerli ve milli çözümlerle Türkiye'nin geleceğini planlıyoruz. Ulaştırma ve altyapı yatırımlarımızla Türkiye'yi dünyanın en büyük on ekonomisi arasına yükseltmek için hep birlikte çalışıyoruz. iki bin üçten iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar karayolu, demiryolu, havayolu, denizyolu ve haberleşmeye yaptığımız yatırımlar yüz yetmiş iki milyar doları aştı. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde hükümetlerimiz döneminde ülkemizin bölünmüş yol karayolu uzunluğunu dört buçuk kat artırarak yirmi sekiz bin altı yüz kilometreye çıkardık. Ülkemizi yalçın kayalıklarını, derin vadilerini tünellerle, viyadüklerle açtık. Tünellerimizin toplam uzunluğu yalnızca elli kilometreydi. Bunu on üç kat artırarak altı yüz elli bir kilometreye çıkardık. Milletimizin yarım asırlık hayali yüksek hızlı trenler inşa ettik. Havalimanlarımızı yirmi altıdan elli yediye yükselttik. Sıradaki hedefimiz altmış bir havalimanına çıkarmak. iki bin yirmi bir yılında yirmi altı milyon beş yüz yolcusuyla İstanbul Havalimanı dünyada ikinci oldu. Müjdeyi verdik. Ülkemizin ikinci, dünyanın beşinci denize dolgusu yapılacak olan Rize Artvin Havalimanı'nı da on dört Mayıs'ta Türkiye'nin ve dünyanın hizmetine açıyoruz. TürkSat beş A, TürkSat beş B haberleşme uydusunu başarıyla uzaya gönderdik. Aynı yıl içinde iki uyduyu birden gönderen nadir ülkelerden birisi olduk. Yerli ve milli haberleşme uydumuz TürkSat altı A'yı Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında uzaya göndereceğiz. Mobil abone sayımızı yirmi sekiz milyondan seksen yedi milyona yükselttik. Değerli Amasyalılar, Amasya'mız ulaşım ve haberleşme yatırımlarımızdan hak ettiği payı almıştır. Bundan sonra da almaya devam edecektir. Tüm şehirlerimizde devlet titizliğiyle, ortak akılla yarınlara gençlerimizi düşünerek beş sektörde gerekli yatırımlarımızı planlıyoruz. Hükümetlerimiz döneminde Amasya'nın ulaşım ve iletişim yatırımları için dokuz buçuk milyar liralık üzerinde harcama gerçekleştirdik. Amasya'nın bölünmüş yol uzunluğunu yirmi altı kilometreden alıp tam dokuz kat artırarak iki yüz yetmiş iki kilometreye çıkardık. İl genelindeki tüm karayolu ağı içinde bölünmüş yollarımızın oranı da yüzde elli sekizdir. Yine ayrıca son yirmi yılda Amasya'daki bütümlü sıcak kaplamalı yol uzunluğunu yirmi sekiz kilometreden alıp tam on kattan fazla artırarak üç yüz kilometrenin üzerine çıkardık. Amasya tıpkı Ferhat gibi dağları deldik Amasya'da. İl genelindeki biri tek tüp ve beşi de çift tüp olmak üzere yaptığımız altı tünelin toplam uzunluğu yedi bin altı yüz altmış altı metreye ulaştı. Şehzadeler şehri Amasya'da tamamlayıp hizmete açtığımız doksan dört köprünün toplam uzunluğu da yedi bin dört yüz altmış altı metreyi buldu. Amasya şehir merkezi için hayati önem taşıyan Amasya çevre yolunu hizmete açarak transit trafiği şehir dışına aldık. on iki kilometre uzunluğundaki Amasya çevre yolu sayesinde trafik güvenliği ve konforunu artırdık ve bu sayede yıllık iki yüz doksan bir milyon T L yakıttan ve zamandan tasarruf sağladık. Egzoz gazı salınımını da beş bin dört yüz doksan yedi ton azalttık. Bütün bunlar emek ve değer vermenin göstergesidir arkadaşlar. Bizler laf değil, iş üreten, millet sevdası ile çalışan, memleketin her köşesine aynı hizmeti sunma gayretinde olan Türkiye sevdalılarıyız. Biz asla yapılanla yetinmeyip milletimiz için de ülkemiz için de hep daha iyisini, daha faydasını istedik. Bu nedenle Amasya için de durmak yok, yola devam diyoruz. İl genelinde yapımı devam eden dokuz adet karayolu yatırımlarımızın proje toplam maliyeti altı buçuk milyar liraya ulaşmaktadır. Amasya'nın tarihini korurken hizmet alanındaki yapılarının da modernleşmesine katkıda bulunduk. Merzifon Havalimanı terminal binasının genişletme çalışmalarına devam ediyoruz. Projeyi Haziran ayında bitirmek için yoğun bir çalışmamız var. Değerli arkadaşlar, Amasya'da yapımını tamamladığımız, şehrimize kazandırdığımız diğer önemli yatırımlardan olan Badal Tüneli ve Merzifon Meray farklı seviyeli kavşak karayolu ulaşımını da nefes aldırmaktadır. Badal Tüneli ve Meray Kavşak Projesi İran sınırından Bulgaristan'a kadar devam eden Türkiye Transit Ulaştırma Koridoru T T hattı üzerinde yer alan Osmancık Merzifon yolu üzerinde yer alan iki önemli noktalarımızdan birileri.
Yolun Merzifon kesiminde yatay ve düşey standartlarını yükseltmek için Badal Tüneli'nde inşa ettik. Araç trafiğini iki çarpı iki şeritli bölünmüş yol standardında hizmet edecek tünelimizin dokuz yüz beş metre uzunluğunda bağlantı yolları ile birlikte dört buçuk kilometreye ulaşmaktadır. Proje kapsamındaki altmış beş metre uzunluğunda iki köprü ve iki de alt geçiti tamamladık. yüzde yüz yerli mühendislik imkanları kullanılarak yapılan Badal Tünelimiz Türk mühendislerinin ve işçilerinin alnının akıyla, alın terleriyle yapı tamamlanmıştır. Yapımı tamamlanan Badal Tünelimizi yakın zamanda hizmete açacağız. Türkiye Transit Ulaştırma Koridoru hattında Amasya geçişinde yol standartlarını artırmak amacıyla yaptığımız Badal Tüneli kış şartlarında kar ve bahar aylarında yoğun yağışlarda, buzlanmalarda kaynaklanan aksamaları da ortadan kaldıracaktır. Değerli arkadaşlar, karayolu hattının trafik yoğunluğunun olduğu Meray farklı seviyeli kavşağımızın köprünün uzunluğu da yüz on dört metre uzunluğundadır. Bölünmüş yol standartındaki kavşak dört açıklıklı olup platform genişliği de iki çarpı on iki metredir. Kavşak imalatında toplam bir nokta altı kilometre yol yapımında gerçekleştirilmiştir. Badal Tüneli'nde olduğu gibi Meray Kavşağı'nda da yüzde yüz yerli ve milli kaynaklar kullanılmıştır. Günlük ortalama on üç bin aracın geçtiği Meray Kavşağı'nda inşa edilen Merzifon Meray farklı seviyeli kavşağı ile bu hattaki dur kalkları da ortadan kaldırmış olduk. Çok daha hızlı, güvenli ve konforlu yolculuğa imkan veren kavşak ile zamandan yirmi bir milyon lira, akaryakıtından bir milyon olmak üzere yıllık ortalama yirmi iki milyon lira tasarruf sağlayacağız. Kavşak sayesinde de her yıl yüz seksen yedi ton karbon salınımında önüne geçmiş oluyoruz. Çok kıymetli Merzifonlular, saygıdeğer Amasyalılar. Bizler halka hizmeti, hakka hizmet olarak gören bir yönetim anlayışının mensuplarıyız. Merzifon'un rahatlayan trafiği, gülen yüzü bizim dünya ve ahiret mutluluğumuz olacaktır. Ferhat gibi bölgenin çetin dağlarının tünellerle aşıyoruz. Derin vadileri viyadük ve köprülerle geçiyoruz. Şirin Amasya'nın gönlüne gitmek için yapıyoruz bunları. Bizler tamamlayıp hizmete açtığımız her bir yol tıpkı Yeşilırmak gibi geçtiği yerlere canlılık kattığını çok iyi bilmekteyiz. Sözlerime son verirken milli mücadelenin fişeğinin ateşlendiği, milli iradenin kitabının yazıldığı Amasya'ya Meray Kavşağı'nı şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Ramazan bayramını sağlık ve mutluluk, esenlikler içine girmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın arkadaşlar.